Gemlik Körfezi'nin su ihtiyacını karşılayacak olan Büyük Kumla Barajı'nın temeli atıldı. Yaklaşık 40 milyon liraya mal olacak barajın temel atma törenine Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu katıldı.
9 Ekim 2016 saat
Gemliğin içme suyu sorununu ortadan kaldırmak amacıyla yapılacak olan Büyük Kumla Barajı'nın temeli Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'nun katılımıyla atıldı. İskele Meydanı'nda düzenlenen törende konuşan Bakan Eroğlu, eskiden faize giden vatandaşın parasını şimdi yatırımlara dönüştürdüklerini söyledi.
ediyoruz, gayret etmeye devam edeceğiz.
Bakan Eroğlu, Bursa'ya bakanlık olarak sadece bu yıl yaklaşık 2 milyar liralık yatırım yaptıklarını açıkladı.
Biz geçen yıl sonuna kadar Bursa'mıza sadece Orman Su İşleri Bakanlığı olarak yaklaşık 1,5 milyar TL, 1,5 katrilyonluk yatırım yaptık. Bununla beraber inşallah bu yıl sonunda Bursa'mıza bakanlık olarak yaptığımız yatırımları 2 milyar TL'ye, 2 katrilyonlara tamamlayacağız. Gerçekten Bursa'mıza en çok yatırım yapan bir bakanlığın mensubu olmanın da bahtiyarlığını yaşıyorum.
Daha önceki gelişinde Bursa'ya 47 müjde verdiğini ifade eden Veysel Eroğlu, Bursalılara bir müjde daha verdi.
Malum olduğu üzere Bursa sadece sanayi şehri değil, tarım şehri, turizm şehri. Dolayısıyla burada tarımı ayağa kaldırmanın yolu da sulamadan geçiyor. Barajlardan, göletlerden geçiyor. Ben sizlere dün akşam aldığımız yeni bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Bursa'mızda ne kadar baraj, gölet varsa tamamını bitireceğiz. 2017'ye kadar hepsini tamamlayacağız. Ve burada şu müjdeyi de veriyorum. Biz 1000 günde 1000 gölet, baraj ve sulama tesisi yapmaya karar vermiştik. Bu hakikaten çılgın bir proje. Şimdiye kadar yapılandan, yani 50 yılda yapılanlardan daha fazla gölet yapacağız. 50 yılda yapılan baraj ve göletlerden çok daha fazlasını 3 yılda yapacağız. Bu çerçevede Bursa'mıza da Sayın Başbakan Yardımcım tam 39 adet baraj, gölet ve sulama tesisi yapacağız. Bunun planlaması yaptık. Bunu da yapmanın, Bursa'mıza hizmete sunmanın bahtiyarlığını hep birlikte yaşayacağız.
Bakan Eroğlu'nun ardından konuşan Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç ise Bursa'ya toplam 7 milyar liralık yatırım yapıldığını vurgulayarak Bursa'nın Türkiye'de en fazla yatırım alan il olduğunu söyledi.
Aslında Bursa hamdolsun hükümetlerimiz döneminde eğitimden, sağlıktan, ormandan ve diğer sektörlerden en çok yatırım alan illerimizin başında geliyor.
Şüphesiz yüksek hızlı trenlerimiz ve otoyol inşaatlarımız ve diğer büyük projelerimiz bunların dışında. Onları da bir araya getirdiğimizde Bursa'nın aldığı yatırımlar hamdolsun Bursa'ya yakışacak düzeyde. Devam ediyoruz, artıracağız ve Bursa'yı tarihte olduğu gibi Osmanlı'nın ilk başşehirlerinden biri olma şerefine kavuşmuş, bağrında 6 tane hükümdarı barındıran tarih ve kültür varlıklarıyla, doğasıyla ve çok çok şükür tarımdan bütün sektörlere kadar zenginliğiyle en büyük illerimizden birisi olarak görüyoruz.
Büyük Kumla Barajı'nın Körfez'in su ihtiyacını büyük oranda karşılayacağına dikkat çeken Bülent Arınç konuşmasını şöyle tamamladı.
Büyük Kumla Barajımız 40 trilyona yakın maliyetiyle inşallah esasen başladı. 2016 içerisinde de bitirilmesine gayret edilecek. Körfez'in su ihtiyacını fazlasıyla karşılayacak. Büyük Kumla Deresi'nin büyük gövdeli barajlarından bir tanesi inşallah yakın zamanda hizmete girecek. Bundan dolayı sevinçliyiz. Bundan dolayı hepimiz Gemlik'te yaşayan insanlar olarak bu ihtiyacımızı karşılayan hükümetimize teşekkür borcumuz var.
Konuşmaların ardından Büyük Kumla Barajı'nın temeli atıldı. Gemlik.